Bismillahirrahmanirrahim. İzhar-ı Kameriye. Lam-ı tariften sonra 14 harf gelirse izhar-ı kameriye olur. İzhar-ı kameriyeye sebep olan harfler 14 tanedir. Hemze, B, Gayn, Ha, Cim, Kaf, Vav, Ha, F, Ayn, Kaf, Ya, Mim, H. Vel asri. Elif lam takısından sonra lam harfinin izhar edilmesine sebep olan harflerden ayn harfi geldiği için izhar-ı kameriye olur. Lam harfi açık bir şekilde izhar edilerek okunur. Vel kameri. Elif lam takısından sonra lam harfinin izhar edilmesine sebep olan harflerden kaf harfi geldiği için izhar-ı kameriye olur.